Merhaba arkadaşlar, ben Fire Dragon. Bugün sizlerle arkadaşlar e, şey kanala geri dönüyorum arkadaşlar. Uzun uzun bir zamandır video atamıyordum. E, arkadaşlar geri dönüyorum. Ekran videosu ve her şey ayarladım. Telefonu bıktım. E, şimdi yapmam gereken şey bir hafıza kartı alacağım. Hafıza kartı alınca da şimdi telefonun neyse bellek kalmadı. İşte silsem de gelmiyor. E, hafıza kartı aldıktan sonra direkt ben video çekme programları falan şey yapacağım. Ve e, online kafa topu üzerine oyun yo- yoğunlaşacağım arkadaşlar. Onun dışında Clash'a falan gireceğim. Clash Royale falan oynayacağım arkadaşlar. Minecraft fazla oynayacağım sanmam. Ama arkadaşlar böyle şeyler olacak. Çekilişler olacak. Online kafa topunda e, bir hesap vereceğim mesela. bir milyon şu an altın var içinde. Onu da kasıyorum. Ba e, böyle güzel güzel hesaplar vereceğim işte. Onun dışında Google Play hediye kodları vereceğim. Öyle öyle şeyler yapacağım arkadaşlar. Yani kanalı büyütmeyi planlıyorum. E, lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. E, kanala ben yarın inşallah yani yarına video atmış olurum. Yarına videolara tekrardan başlayacağım. Günde bir iki video an şey yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.